Merhaba arkadaşlar, Atilla Yurtseven ben. Şimdi size bir ödev vereceğim. Bu e, gözünüzün paternleri daha rahat yakalayabilmesi için, beyninizin daha rahat görebilmesi için e, yapmanızı istediğim bir e, alıştırma diyelim buna. Herhangi bir zaman dilimini açın. Şu anda bende açık olan e, bir saatlik zaman dilimi. Siz kafanıza göre herhangi bir zaman dilimini açın. bir, iki, üç, dördüncüyü basılı tutuyorsunuz. TradingView platformundayım. Polyline var. Burada dikkat etmeniz gereken mükemmel, yani bir ressam gibi çizmenizi istiyorum. O yüzden güçlü magnet, güçlü mıknatıs veya strong magnet, bunu kullanıyorsunuz. Yapmanızı istediğim şey her tepeden, gözle görülür olan her tepeden, her dibe, her dipten, her tepeye, bakın bunu da alabilirsiniz. Tekrar dibe, zikzak çizmeniz. Ancak böyle bitmiyor. Sabredin, göstereceğim. Bu zikzakları çiziyorsunuz. Bu zikzakları çizmeye devam edin. Öyle çok şey olması gerekmiyor. <clears throat> Bu şekilde zikzakları çizin. Hadi buraya geçelim. Buraya. Çok mühim değil. Burayı niye almadım falan demenize gerek yok. Şimdi burada yaptıktan sonra <clears throat> affedersiniz. Birleştirin hepsini. Hepsini birleştir. Okay. Paternleri daha rahat görebilmeniz için sizden bunu belki bir hafta, belki bir ay boyunca yapmanızı isteyeceğim. Her müsait olduğunuzda bunu yapın. Ve yukarıları. Bakın. Hepsini birleştirin, okey? Bütün noktaları birleştirin. Bu şekilde. Ama yani çok muntazam olması için lütfen ee, bu magneti kullanmaya özen gösterin. Şimdi gördüğünüz gibi birleştirdik. Hatta işi büyütün. Boşluk gördüğünüz alanları da doldurmaya devam edin. Bakın burada dolu zaten. Ne yapabiliriz? Buraya alabiliriz. Okey. Buradan daha bir yere alamıyoruz. Onun için şimdilik şöyle gizlemek adına.
Buradan mesela buraya alabiliriz. Boşluk var. Gördüğünüz gibi şurada boşluk var. Buradan başka bir yere alamıyoruz. O zaman burada kalsın. Sonra buradan buraya alabiliriz. Buraya alabiliriz. Ve buraya alabiliriz. Mümkün olduğu kadar hepsini doldurun. Hepsini. Ve bunu sürekli çalışın. Sürekli çalışın. Okay. Bu kadar. Gördüğünüz gibi bu alanı çizdik. Tabi yetmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki bitti mi? Hayır, bitmedi. Olabildiğince hepsini doldurmanızı istiyorum. Gözünüz alışsın. Bu paternleri görmeye gözünüz alışmalı. Okay. Yani ben nasıl bakınca tak diye görüyorsam siz de görün. Neden göremiyorsunuz? Bunları olabildiğince görebildiğiniz kadar yerlere çizin. Bir ressam gibi, dediğim gibi yani e, mükemmel yapmaya çalışın. Ben şimdi biraz hızlı yaptım. Siz bunu mükemmelleştirin. Bütün noktaları birleştireceksiniz. Bakın burada patern var, görüyor musunuz? Burada patern var. Burada patern var. Yani şu paternler var. Bakın. Şu paternler var. Şöyle gidiyor. İşte böyle geliyor. Tekrar gidiyor. Görüyor musunuz? Hepsi. Hepsi birer patern. Bunları birleştiriyorsunuz. Görebildiğiniz her yere bunları çiziyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Hiçbir şey anlamanıza gerek yok. Sürekli çizin. Ve şöyle bir bakın. Uzağa geçin ve bir bakın. Okey? Bu alıştırmayı günlerce, belki haftalarca yapmanız gerekebilir. Ee, sabredenler, sabredenler artık bir şey söylemiyorum. Sabredip de bu çalışmayı yapanlar güzel güzel şeyler görmeye başlayacaktır zaman içerisinde. Ben e, yanlış hatırlamıyorsam dört ay boyunca çizdim bunu. dört ay boyunca çizdim. Lütfen sizler de sabredin, sabırlı olun ve gördüğünüz paternleri çizmeye devam edin. Okey? Bunların hepsi zikzak. Dipten tepeye, tepeden dibe, dipten tepeye, tepeden dibe ve sonra hepsini birleştirin. Hepsini birleştirin. Bunu arzu ederseniz trendline ile de çizebilirsiniz. Buradan buraya şu extend'i kaldıralım. Okey. Bakın buradan buraya böyle böyle birleştirebilirsiniz. Okey. Bu şekilde.
Böyle gördüğünüz bütün noktaları birleştiriyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Gördüğünüz gibi bütün noktaları birleştiriyoruz. Görebildiğiniz kadar. Kimse burada size iyi not kötü not vermeyecek. Bu sizin için geçerli olan, sizin için gerekli olan paternleri görmek için kullandığınız, öğreneceğiniz bir sistem. Ee, bana teşekkür edeceksiniz. Bunu yapın. Sürekli yapın. Okey? Paternleri görün yani. Bu paternleri gözle görmenize ve alışmanızı sağlayacaktır. Bu alıştırmayı defalarca yapmanız gerekiyor. Eliniz alışsın, gözünüz alışsın, beyniniz alışsın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.